Merhaba değerli arkadaşlar. Çok güzel yeni bir tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz sistem bildiğiniz at yarışı bahis sitesi arkadaşlar. Sistemin yeni bir etkinliği var. Bu etkinlik hakkında size bilgi vereceğim. Çok kısa tutacağım, lütfen dinleyin. Arkadaşlar şimdi bu atyarışı.com, nesine.com'un altyapısında kurulmuş sadece at yarışı oynayabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Platform diyor ki işte referans linkiyle kayıt ol, kayıt olduğunda sana diyor 50 TL vereceğim. Arkadaşına da 50 TL vereceğim. Bu 50 TL ile arkadaşlarını davet ettiğin her arkadaşın için sana ayrıyetten de 50 TL vereceğim diyor. Burada bir sınırlama belirtmemişler arkadaşlar. Dilediğiniz kadar arkadaşlarınızı buraya davet edebilirsiniz. Bunlardan sınırsız bir şekilde 50 TL kazanabilirsiniz. Ta ki 27.07.2024 23.59 tarihine kadar arkadaşlar. 27'sinde bitecek. Şu an ayın 22'si. 5 günlük bir süre var arkadaşlar. Bu 5 günlük süre içerisinde bu etkinliğe katılın. Şimdi burada kayıt olduğunuzda zaten aşağı açıklama kısmına bırakacağım ben bu sistemin linkini. Tıklayıp oradan direkt kayıt olacaksınız buraya. Telefon numaranızla ve TC kimlik zaten biliyorsunuz Türkiye'de yasal bahis siteleri TC'siz kayıt almıyor. Bu yasal bir sistem arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nesine.com'un altyapısında kurulmuş bir bahis sitesi arkadaşlar. At yarışı bahis sitesi. Buraya dilediğiniz gibi aşağı referans linkini tıklayıp kayıt olduğunuzda TC kimliğinizi yazabilirsiniz. Telefon numaranızla buraya kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hemen bu kısma, hesabın kısmına geldiğinizde şu alt kısımda birlikte kazan kısmı var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda buradan linkinizi alabilirsiniz. Bunu paylaşarak arkadaşlarınıza davet ederek sistemi onlardan sınırsız bir şekilde 50 TL alabilirsiniz. Bu 50 TL'yi çekebilir misiniz? Şöyle arkadaşlar, sistem diyor ki kayıt ol. Kayıt olduktan sonra 50 TL vereceğim ama diyor sana kupon olarak vereceğim. Bu kuponu diyor hemen şu sol üst kısımda gördüğünüz gibi bahis yap kısmında bahis yapacaksınız arkadaşlar 50 TL ile. Gördüğünüz gibi bu sistemde, sistem üzerinden bahis yapacağınız tutturduğunuz 1000 lira veyahut da 18.000 lira neyse.